Merhaba dostlar. İyisinizdir inşallah. Size yeryüzü şekillerine kadar gelmiştik. Oradan devam edelim. Yalnız öncesinde şunu hatırlatayım. Ben sana bir ödev vermiştim. Hani coğrafi konumdan hocam yüz elli ya da iki yüz soru arası çözmeden sakın ha bu konuya geçme diye. İnşallah bunu yaptın diye düşünüyorum. Bakın dediklerimizi tutmazsanız biz sizi başarıya ulaştıramayız. Yani dediklerimizi harfiyen uygulayacaksınız ki ne yapalım? Başarıya birlikte ulaşalım arkadaşlar. Peki şimdi coğrafyanın üç tane önemli konusu var. Bunlardan birisi de yeryüzü şekilleri arkadaşlar. Coğrafi konum, yeryüzü şekilleri, iklim bilgisi. Diğer tüm konularla da bağlantılıdır. Yani bundan sonraki anlatacağım beşeri ve ekonomik coğrafya konularının hepsiyle bağlantılı. O yüzden yani buralardan soru gelme ihtimali yüksektir. Ya da bunu tam olarak öğrenmeden beşeri ve ekonomik coğrafyayı tam olarak öğrenmene imkan yoktur. O yüzden buraları can kulağıyla dinle. Hele ki yani K P S S için bu videoyu dinleyen arkadaşlar açısından bir sorun yok. K P S S yine on sekiz soru zaten ve olan işte geçen yıllardaki gibi sorular gelecektir. Lakin A G S'ye hazırlanan arkadaşlar için söylüyorum. Soru sayısı azalacağı için canlar, yani büyük ihtimalle tek soruda daha çok bilgini ölçecek sorular soracak. Yani tüm coğrafyayı kapsamak adına tek soruda daha fazla bilgini, yani o da bağlantıyı kurarak yapacak işte. Yani yeryüzü şekillerinin iklimle bağlantısını kurup soru soracak. Nüfusla bağlantısını kurup soru soracak. Ne bileyim hocam e, ulaşımla bağlantısını kurup soru soracak, tamam mı? O yüzden bağlantılı sorular fazla gelecektir ki ne yapsın, tek soruda daha fazla bilgini ölçsün diye. O yüzden dikkatli ol ve bunu iyi dinle ne olur. Tamam. Şimdi canlarım, yeryüzü şekillerinin oluşumuna baktığımız zaman tüm dünyadaki yeryüzü şekilleri gibi Türkiye'deki yeryüzü şekilleri de iki kuvvetin etkisiyle oluşuyor. Neler bunlar? İç kuvvetler ve dış kuvvetler diyeceğiz. İç kuvvetler dediğim nedir? Enerjisini nereden alır? Bak adı üstünde. <clears throat> İç kuvvet. Enerjisini nereden alıyor olabilir? Dünyanın içinden. Yani magmadan alıyor. O yüzden adı iç kuvvet zaten. Bunlar neler peki hocam? Volkanizma, depremler, epirojenez, orojenez. Peki bunlar yapıcı etkiye mi sahip, yıkıcı etkiye mi sahip sence? Hocam deprem var orada. Kesinlikle yıkıcı. Bekle yıkıcı. Yapma gözünü severim. Hemen atlama. Deprem senin için yıkıcı. Allah korusun tabii ki. Tamam mıdır? Ama biz neyi işliyoruz burada? Yeryüzü şekillerini işliyoruz. Yeryüzü şekilleri açısından yapıcı etkiye sahiptir. Misal hocam volkanizma sayesinde volkanik dağlarımız, peri bacalarımız oluşuyor. Depremler sayesinde arkadaşlar heh, tektonik göllerimiz, tektonik ovalarımız oluşuyor. Epirojenez sayesinde adı üstünde zaten kıta oluşumu demek bu. E, kıtalarımız oluşuyor. Orojenezde dağ oluşumu demek. E, o zaman orojenez sayesinde de dağlarımız oluşuyor. Kıvrım kırık dağlarımız. Anladın? Problem var mı? Demek ki yapıcı etkiye sahip, unutma. Peki dış kuvvetler enerjisini nereden alır?
<laughs> Allah'tan diyen var mı ben böyle yapınca? <laughs> Dershanede yapıyorum. Bak böyle arkadaşlar diyorum. Allah'tan diyorlar dershanede. Ya temelde doğru tamam amenna ama arkadaşlar nedir? Güneşten alıyor. Yani dünya dışından alıyor. O yüzden adı nedir bunun? Dış kuvvettir diyeceğiz. Bunlar neler hocam dersen akarsular, buzullar, rüzgarlar, dalgalar, gelgit ve yeraltı suları diyeceğiz. Tamam. Şimdi peki bunlar yapıcı etkiye mi sahip, yıkıcı etkiye mi sahip? Kesinlikle yıkıcı etkiye sahip. Yani şunların yaptığını bozarlar. Nasıl hocam? İşte bunların görevi aşındırmaktır. Arkadaşlar dış kuvvetlerin görevi aşındırmaktır. Misal orojenez neticesinde dağ oluştu diyelim. Tamam. Bunlar Robin Hood'culuk oynarlar dış kuvvetler. Zenginden alır, fakire verirler. Yani yüksek yerlerdeki materyalleri aşındırarak nereye doldururlar? Çukurluk alanlara. Ne zamana kadar? Herkesin geliri eşit hale gelene kadar. Yani dünya dalgalı düzlüklere dönüşene kadar bu olaya devam eder. Anladın? Peki dünyanın bu son haline biz ne diyoruz? <laughs> Kıyamet diyenler oluyor. Yok hocam. Öyle espriler yapma ne olur. Peneplen diyeceğiz, tamam mı? Peneplen. Anladın? O zaman şöyle diyebilir miyim? Dış kuvvetlerin görevi kısaca dünyayı peneplen haline getirmekmiş. Bunları unutma lazım olacak jeolojik zamanları anlatırken. Peki arkadaş buradan başka nasıl soru gelir? Şöyle soru gelebilir. Aşağıdaki dış kuvvetlerden hangisi ülkemizin özel konumuna bağlı olarak ülkemizde daha az etkili olmaktadır diye bir soru soracak. Evet. Buzullar mı dedim? Ne olur yapma. Bakın soruyu iyi anla. Tamam, buzullar da ülkemizde az etkili olan dış kuvvetlerden birisi de ben sana ne sordum? Ülkemizin özel konumuna bağlı olarak, bak özel konum dedim, dikkat et. Özel konumuna bağlı olarak en az etkili olan dış kuvvet hangisi? Tabii ki gel git. Niye? Okyanusa kıyımız yok. Okyanusa kıyımız olmadığı için de arkadaşlar nedir? Gel git bizde çok çok fazla etkili olmaz. O yüzden sana özel konuma bağlı olarak en az etkili olan dış kuvvet sorulursa gel git diyorsun. Matematik konuma bağlı olarak en az etkili olan dış kuvveti sorarsa o zaman da buzullar diyorsun. Yalnız <clears throat> normalde coğrafya çok kolay bir ders. Lakin sen coğrafyayı zorlaştırmak için elinden geleni yapıyorsun. Mesela ben böyle anlattım ya. Bizimki çıkıyor soruyor. Hocam diyor hadi diyor soruyu diyor şöyle sordu diyor. Aşağıdaki verilen dış kuvvetlerden hangisi ülkemizde diğerlerine göre daha az etkiye sahiptir dedi. E şıklarda buzullar da var, gel git de var, hangisini alacağız? Ya soru yanlış olur arkadaş. Böyle bir soru mu olur ya? İkisi de az etkili.
Tamam ya, bu sorular Ö S Y M tarzı sorular değil. Aşağıdakilerden hangisi daha tatlıdır? Şeker mi? Bal mı? Reçel mi? Pekmez mi? Ya böyle bir şık olabilir mi? Anladın mı? Ya bunlar Ö S Y M tarzı sorular değil. Kafanı bunlarla kurcalamamış. Ondan sonra ilerleyemiyorsun bir türlü. Yani burayı düşünmekten abicim böyle saçma sapan şeyler düşünmekten coğrafyada bir türlü ilerleyemiyorsun. Tamam, bunlara dikkat et arkadaşım, öyle bir soru gelmez. Ya da şöyle sorabilir. Hangisi daha fazla etkilidir? Hem dünyada hem de Türkiye'de en fazla etkili olan dış kuvvet akarsulardır. Unutmuyorsun cancağızım. Başka aşağıda verilenlerden hangisi iç kuvvettir, dış kuvvettir diye sormaz da hangisi iç kuvvetler neticesinde oluşmuştur ya da hangisi dış kuvvetler neticesinde oluşmuştur diyebilir. Misal hocam ne alalım? Canik Dağları. Ha, dağ orojenezde. Hocam o zaman nedir? Bu bir iç kuvvettir. Hocam dedi ki işte atıyorum Ege Denizi. Ha, Ege Denizi çökerek, birazdan jeolojik zamanda anlatacağım. Çökmeyle yani epirojenez neticesinde oluşuyordu. O zaman bu bir nedir? İç kuvvettir diyeceksin. Ya da Ağrı Dağı. Ha, o volkanik dağ. O zaman iç kuvvet diyeceksin. Atıyorum Ihlara Vadisi. He, vadi. Akarsular tarafından oluşturulur. O dış kuvvet diyeceksin. Anladın mı? Yani böyle sorular gelebilir. Hangisi iç kuvvetler neticesinde oluşmuştur, hangisi dış kuvvetler neticesinde oluşmuştur diye. Bunu nasıl anlatacağız zaten biz? Nasıl ayıracaksın ya da sen? Biz ilk önce şuradan başlayacağız zaten anlatmaya. Yani depremlerden, volkanizmadan, hocam işte epirojenezi jeolojik zamanlarda anlatacağım sadece. Ve orojenez yani dağ oluşumunu anlatacağız. Ondan sonra şunlara geçeceğiz. Tamamdır. O yüzden işin basit, merak etme. Ama yeryüzü şekillerine geçmeden önce biz bir jeolojik zamanlara değinelim. E buralardan da çok fazla soru geliyor. Özellikle masif arazilerden burada çok fazla soru geldi şu ana kadar. Onlara bir bakalım istiyorsanız. Bu jeolojik zamanların şu ana kadar ikinci isimleri pek sorulmuyordu. Ama e, bu iptal edilen sınavdan sonra herhalde iki bin yirmi ikiden sonra ikinci isimlerini sormaya başladı. Mesela buna birinci jeolojik zaman demek zorunda Ö S Y M ya da Paleozoik dediyse yanına parantez içerisinde birinci jeolojik zaman demek zorunda. Anladın mı? Aslında olması gereken bu ama o zaman demedi, bilmiyorum. O yüzden şu ikinci isimlerini de öğrenirsen sevinirim. Zaten dört tane zaman var arkadaşım anlatmamız gereken. Şimdi ben bu zamanları Osmanlı dönemindeki ya da Osmanlı zamanındaki dönemlere benzetiyorum. Öyle anlatayım. Misal birinci jeolojik zamana ben kuruluş dönemi diyorum Türkiye arazisi için. Niye? Birinci zamanda Türkiye arazisi diye bir arazi ortada yok gördüğün gibi. Şurada olması gerekiyordu ama yok. Nerede? E denizin tabanında kuzu kuzu yatıyor. Anladın mı? Hangi denizin? Adı yazıyor ya burada işte. Tetis Denizi. Tetis Denizi'nin tabanı konumunda hocam Türkiye. Tamam, birinci jeolojik zamanın başlarında. Yalnız günümüzde de devam eden bir olay var.
Türkiye kuzeyden ve güneyden, hocam işte kuzeyden Avrasya yani Avrupa ve Asya kıtaları tarafından, kuzeyden Afrika kıtası tarafından, Arap Yarımadası tarafından ne yapılıyor? Güneyden de sürekli sıkıştırılıyor. O yüzden yani bu sıkıştırma neticesinde deniz tabanı yavaş yavaş yükselerek Türkiye arazisinin çekirdeklerini oluşturuyor. Tamam. Biz bu çekirdek arazilere ne diyoruz? He, oturmuş, sertleşmiş, yaşlı, masif araziler. Hocam bu kadar ismi <laughs> var mıydı? Evet var. Ya ÖSYM bunların hepsini kullanıyor arkadaşım. Aman diyeyim dikkat et. Tamam mı? Misal masif arazi demedi de oturmuş yaşlanmış, pardon oturmuş sertleşmiş yaşlı araziler kelimesini kullandı. Masif arazi demedi. Ha bu benim hoşuma gitti. Niye? Ya yabancı isim kullanmaktansa Türkçelerini kullan. Anladın? Ya ona dikkat et. Bunların hepsi kullanabilir. Oturmuş demek ki hocam nedir? Ee, sertleşmiş masif araziler, yani yaşlanmış masif araziler oluşmuş deniz tabanının yükselmesiyle. Yani Türkiye'nin ilk çekirdekleri meydana gelmiş, unutma. Başka? Taş kömürü yatakları. Bak bu kadar. Birinci zamanın başında Türkiye arası Tetis Denizi'nin tabanında sıkıştırma neticesinde yükseliyor. Türkiye'nin çekirdek arazileri yani masif araziler oluşuyor. Taş kömürü oluşuyor. Bu kadar. Kuruluş dönemi. Türkiye'nin ilk kuruluşu yani. Çekirdek arazilerin ortaya çıkması. Peki hocam bu masif araziler hangileri? Şu harita kitapta var. Kitabı olmayan arkadaşlar mutlaka ekran görüntüsü alsın. Hatta bana kalırsa bir dilsiz harita, tekrar söylüyorum. Alın bu masif arazileri çizin. Yani özellikle yeryüzü şekillerini işlerken arkadaşlar yanınızda illaki boş beş on tane dilsiz harita olsun. Tamam mı? Ne yapın? Bunları mutlaka çizin. Tekrar söylüyorum. Çizerken çok daha iyi anlarsınız. Arkadaşım tamam. Peki. Şimdi bu masif araziler hangileri dersen haritada gördüğün yerler. Amenna, ama ben sana ÖSYM'nin en çok sorduğu, en çok üzerinde durduğu yerleri vereyim. Hocam bir, Istranca yani Yıldız Dağları. İki, Ilgaz yani Devrekani de diyebilir. Devrekani. Tamam, bunlar da aklında bulunsun. Üç, Bitlis Masifi. Hocam. Dört, Anamur Masifi. Beş, Menteşe Masifi. Altı, Kırşehir Masifi. Bak bunlar ÖSYM'nin üzerinde en çok durduğu masif araziler. Hatta bir de Mardin Midyat eşiğini verebilir. Burada almamış ÖSYM ama Mardin Midyat eşiğini verebilir. Niye ÖSYM diyorum? Bu ÖSYM'nin sorduğu sorudan aldığım harita. Yani direkt oradan aldım. Gördüğün gibi Zonguldak çevresi de yok misal orada arkadaşım.
Mesela bu haritayı vermişti. Şöyle bir soru sormuştu. Haritada koyu renkle gösterilen alanlar aşağıdakilerden hangisini göstermektedir? İşte orada dedi. Oturmuş eski hocam nedir? Yaşlı araziler diye orada kullandığı o kelimeyi. Dikkat et, bunu da kullanabilir. Yani masif arazilerde diyebilir. O yüzden üzerinde duruyorum arkadaşım. Ha diğerleri masif değil mi? Onlar da masif. Ama en çok üzerinde durduğu yerler bu çizdiğim yerler. Buraları unutma. Bak her iki senede bir neredeyse karşımıza soru olarak çıkıyor. O yüzden bu masif arazileri mutlaka ama mutlaka ezberleyeceksin. Hani bana tabi oldun ya, beni dinleyerek bana tabi olduğun anlamına geliyor. Ne diyeceğim, ne diyorsam tutacaksın. Anlaştık mı cancağızım? Ki birlikte ne yapalım? Allah'ın izniyle başarıya ulaşalım. Ben psikopat değilim. Hani sana işkence olsun diye söylemiyorum bunları. Ezberle burayı. Angarya yok. Ya çıkacak, o yüzden söylüyoruz. Tamam. Onlar da aklında iyi tut lütfen o yüzden. Peki arkadaşım başka ne var? Bir bakalım şöyle bir. Bir de şu var. Arkadaşlar niyeyse masifle depremselliği birbirine karıştırıyorlar. Yani diyorlar ki masif arazilerin olduğu yerde deprem az olur. Allah Allah. Kim dedi diyorum. Hoca dedi. Olur mu canım öyle şey? Hoca öyle dememiştir de sen yanlış anlamışsındır. Bak şuralara dikkat et özellikle. Bitlis ve Menteşe. Dur bakayım ben sana. Neredeydi o? Çok ileride ama senin için açacağım. Hadi bakalım. Heh. Bak hocam. Bitlis. Gördün mü? Masif arazi ama birinci dereceden deprem bölgesinde. Menteşe. Bak bu deprem haritası. Türkiye'nin deprem haritası. Hocam nedir? Masif arazi ama birinci dereceden deprem bölgesinde gördüğün gibi. Anamur masif arazi ama deprem bölgesi değil. Istranca masif arazi ama deprem bölgesi değil. Demek ki bir yerde depremin çok ya da az olmasıyla masif arazi olmasının bir alakası yok. Tamamen oradan fay hattı geçiyor mu geçmiyor mu onunla alakalı. Hani buralarda olmamasının nedeni yine masif arazi olması değil. Fay hattı geçmiyor olması oralarda. Anladın? Buna dikkat et. İyi hocam. Hoca niye öyle dedi? Diğer hoca. Hoca öyle demedi bak. Hoca şöyle demiştir. Sen yanlış anlamışsındır. Tekrar söylüyorum. Masif arazilerde arkadaşlar deprem görülebilir. Amenna. Ama depremin yıkıcı etkisi az olur. Hani oralar oturmuş, sertleşmiş artık araziler ya. O yüzden oralarda nedir? Depremin yıkıcı etkisi az olabilir ama deprem az olur diye bir şey kesinlikle ne yapamayız? Söyleyemeyiz arkadaşım. Buna dikkat ediyorsun. Tamam. Bak bu kadar. Yani birinci jeolojik zamanla alakalı bilmen gerekenler bunlar. Peki ikinci jeolojik zaman?
Ben direkt duraklama diyorum buna. Niye duraklama diyorum abicim? Hani bu Osmanlı'da da vardı ya, tam bir böyle yükselişe geçmeden önce bir duraklama dönemi yaşıyordu. Fetret devri diyorduk herhalde ona. Tam tarihten bilmiyorum ama yanlış bilgi vermiş olmayayım. Fetret devri diyorduk diye hatırlıyorum. Tamamdır. O duraklama dönemi olarak düşün ikinci jeolojik zamanı. Yani yükselmeden önceki o fetret devri olarak düşün arkadaşım. Nedir bu da? Mezozoik diye geçiyor. Niye duraklama dedin hocam? Ya hiçbir şey yok neredeyse. Yani iç kuvvetlerin hiçbir etkisi yok daha doğrusu öyle söyleyeyim. Tamamen dış kuvvetler etkili. Tamamdır. Yani ve dış kuvvetlerin de zaten görevi neydi? Hocam bak bu oluşmuş çekirdek araziler vardı ya birinci zamandaki masif araziler. Ha, onları ne yapıyordu abicim? Aşındırıp çukurluk alanlara dolduruyordu. Gördün mü bak? Doldurmaya başlamış. O zaman şöyle diyebilir miyim? Dış kuvvetler etkili. Yani genelde aşındırma ve biriktirme ön planda. Hani dış kuvvetlerin göreviydi ya. Aşındırma ve biriktirme ön planda. Peneplenleşme diyecek. Niye? Artık düzleştiriyor bak. Dalgalı düzlük haline getirmiş. Peneplenleşme görülür diyecek abicim. Ya da tortullanma diyecek. Tortullanma ne işte? Biriktirmenin diğer adı da tortullaşma ya da tortullanma. Biriktirme demeyecek de öyle diyecek. Anladın mı ne demek istediğimi? Anahtar kelimeler bunlar bak ikinci zamanla ilgili. Dış kuvvetler, aşındırma, biriktirme, hocam peneplenleşme, tortullaşma. Yani bu anahtar kelimeleri birini kullanıyorsa sana anla ki adam ikinci jeolojik zamandan bahsediyor demektir. O yüzden buraya geçiyorum ve geldim üçüncü jeolojik zamana. İşte bu yükselme dönemi Türkiye için. Çünkü ikinci jeolojik zamanda o düzleştirilen araziler vardı ya, peneplen haline getirilen araziler. Üçüncü zamanda toplu olarak ne yapıyor? Yükseliyor. İşte o yüzden yükselme dönemidir. Türkiye'nin en şaşalı dönemidir abiciğim. Yani aklına gelebilecek ne varsa Türkiye'de oluşan büyük ihtimalle bu dönemde oluşmuştur. Masif araziler falan hariç. Kıvrım dağlar, kırık dağlar, volkanik dağlar, fay hatları, işte abicim ne bileyim yani platolar. Anlatabildim mi abicim? Yani hepsi neredeyse bu dönemde oluşuyor. Alp Himalaya kıvrım sistemi. Tamam. Ha, bunlara dikkat edin. Hocam işte hoca anlattı diyor. İkinci jeolojik zamanda diyor dinozor da varmış. Bana ne? Dinozordan mı ne? Hala anlamadın mı? Bak bizim konumuz Türkiye coğrafyası. Tamam. <laughs> Yani dinozorların ne zaman oluştuğunu sarmaz. Ha Ö A B T'ye falan gireceksen abicim işte coğrafya öğretmenisin ya da sosyal bilgiler öğretmenisin. Tamam mıdır? Ö A B T'ye gireceksin. Amenna sorabilir de K P S S ya da A G S'de dinozorlardan bahsetmez. O yüzden bizi ilgilendirmiyor. O yüzden senin bu jeolojik zamanlarda bilmen gerekeni zaten anlatıyorum. Bak bana tabi olmayı bir öğren artık.
Hocam Türkiye'de hangi araziler oluşmuş? Türkiye'de hangi yeraltı kaynakları ortaya çıkmış? Bu. Jeolojik zamanlardan sana soracağız. Çünkü konumuz Türkiye coğrafyası. Peki abicim dediğim gibi Türkiye arazisi toplu olarak yükseldi değil mi? Yani yüksek bir düzlük halini aldı. Biz bu yüksek düzlüklere coğrafyada ne diyoruz? Plato diyoruz. Harikasın. O zaman platolarımız bu dönemde meydana gelmiş. Yani yüksek düzlükler. <clears throat> Peki başka? Abicim Alp Himalaya kıvrım sistemi bu dönemde oluşmuş. Yani kıvrım dağlar, kırık dağlar hocam hep bu dönemdedir. Unutmuyorsunuz. Başka hocam fay hatlarımız bu dönemde oluşmuş. Volkanik dağlar aynı. Ve yeraltı kaynaklarının çoğu. Bor mineralleri, kaya tuzu yatakları, linyit, doğalgaz, petrol hepsi nedir hocam? Üçüncü jeolojik zamanda oluşmuş yeraltı kaynaklarıdır. Unutmuyorsunuz. Yükselme dönemi. En şaşalı dönem. Türkiye genel görünümünü zaten bu dönemde alıyor. Unutma. Peki arkadaşım, dördüncü zaman çöküş dönemi. Osmanlı'nın son zamanı artık çöküş dönemi. Nereye çöktü? Egeid Karası çöktü. Tamam mıdır abiciğim? Egeid Karası'nın olduğu yerde şurada daha önceden bir kara parçası vardı. Yani Ege Denizi'nin olduğu yerde, çok affedersin. Ege Denizi'nin, şu andaki Ege Denizi'nin olduğu yerde Egeid Karası diye bir kara parçası vardı şurada arkadaşlar. Ve buradan farklı bir renkle çizeyim ki daha iyi anla. Şu şekilde gelip <clears throat> devam eden ve buradaki göle dökülen, ki o zaman göldü Karadeniz dediğimiz yer, buradaki göle dökülen bir akarsu vardı. Tamam, öyle hayal et. Yani şurası kara parçası, buradan bir akarsu geçiyor boğazları takip ederek arkadaşlar ve burası da bir göl. Buradaki gölü besliyor bu akarsu. Lakin bizim kıtalarda izostatik denge dediğimiz bir denge var. Yani belli bir dengede, hani dedim ya mağma var yerin altında, mağmanın üzerinde yüzer vaziyette dururlar. Tamam. Eğer ki o denge bozulursa arkadaşım, bu işte mesela kıta hafifleyebilir, o zaman yükselir. Kıta oluşumuna neden olur. Eğer ki ağırlaşırsa buzullar neticesinde, ne bileyim hocam işte volkanizma neticesinde sürekli üzerine bir ağırlık biner, ağırlaşırsa çöker. Abicim o zaman da ne oluşur? Orası denize dönüşmeye başlar. Kıta yok olur. Tamam mı? Aynı olay burada gerçekleşiyor. Yani izostatik denge bozuluyor. Abicim Egeid karası yavaş yavaş çökmeye başlıyor. Tabi buranın suları buraya hücum ediyor. Ha, bu göl durur mu? Burada. Akarsuyun vadisini takip ederek bunun suları da buraya dolmaya başlıyor. Ve neyi oluşturuyor? Ege Denizi'ni oluşturuyor. Çok güzel. Ege Denizimiz oluştu.
Devamında ne oluştu bak? Ana! Buranın da artık akarsu vadisi değil deniz suyuyla dolduğu için. Yani bu akarsu vadisi deniz suyuyla dolduğu için boğaz oldu. Yani Çanakkale ve İstanbul boğazlarımız oluştu. Devamında Marmara Denizi oluştu. E Karadeniz göl mü hala? Yok. Niye? Artık boğazlar sayesinde diğer denizlerle bağlantısı var. O zaman bu bir iç denize dönüştü. Karadeniz'de. Anladın? Sıkıntı var mı? Bak hep sularla alakalı. Ege karası çökerek Ege Denizi oluşuyor. İstanbul Boğazı, Çanakkale Boğazı oluşuyor. Marmara Denizi oluşuyor. Karadeniz hocam göl olmaktan çıkıp bir iç denize dönüşüyor. Tamamen sularla alakalı. Anladın? Olay bu kadar. O yüzden çöküş dönemi diyoruz. Yani Ege karası çöktüğü için bu döneme ben çöküş dönemi diyorum arkadaşlar. Tamam. Şimdi tabii ben size hep diyorum ki hocam bakın bol bol soru çözün. Bol bol soru çözmek bizim için çok çok önemli. Niye önemli? Ya konuyu bilmek yetmiyor. Yani masif araziler ne zaman oluşmuş? Efendime söyleyeyim bu masif araziler hangileri? Bunları tek başına bilmek yetmiyor. Çünkü e, sorular bambaşka sorulabiliyor. Bağlantılı sorulabiliyor. Misal şöyle. Ülkemizdeki kıvrım dağlar Alp Himalaya orojenezine bağlı olarak genelde üçüncü jeolojik zamanda oluşmuştur. Aşağıda verilen dağlarımızdan hangisi bu gruba girmez diye bir soru sorsam. Misal kırk saat düşünüyor. Hocam diyorum bak hangileri masif arazilerdi bir say. Hocam diyor Yıldız Dağları. Ha orada dur diyorum bak. Yıldız Dağları diyorsun. Istranca. O zaman o birinci zamanda oluşmuş masif arazi. Demek ki o üçüncü zamanda oluşmamış işte. Ha bak sorular he demeni sağlar. Yani o bağlantıyı kurmanı sağlar. O yüzden bol soru çözmek çok önemli. Konuyu herkes anlatıyor. Amenna. Ha benim gibi anlatamaz o ayrı mevzu. <laughs> Şaka tabii ki. Yani konuyu herkes <laughs> anlatıyor ama hocam soruyu çözmeden o konunun oturmasına imkan yok. En büyük yaptığınız hata da bu oluyor. Ne olur onu yapmayın. Tamam mı kuzum? Veya işte Nevşehirliyim ben, oradan örnek vereyim. Nevşehir'de yapılan kazılarda deniz canlılarının fosillerine, şuralarda bir yerdeyiz, ve deniz kabuklarına rastlanmıştır. Bunun nedeni aşağıdakilerden hangisi olabilir? Ulan bakıyorum denizle hiç alakası bile yok. Nasıl yani diyorum ya, orada deniz kabuğunun deniz canlısının ne işi var? Acaba diyorum Nevşehirler balık yemeği mi çok seviyordu ki falan diye düşünmeye başlıyorum. <laughs> Tamam mıdır? Ama alakası yok. Bakın yine bağlantı kurma. Ben sana ne dedim? Birinci jeolojik zamanın başlarında Türkiye arazisi tamamen deniz tabanıydı. Yani burada Türkiye arazisi diye bir şey yoktu. Tetis denizi vardı. Ve şu gördüğün arazi Tetis denizinin tabanı konumundaydı.
O yüzden Türkiye'de nerede kazı yaparsan yap, deniz canlılarının fosillerine rastlayabilirsin. Bu bunun kanıtıdır. ÖSYM de onu sorar. Hangisinin kanıtıdır diye. Sen de ne dersin? Türkiye arazisinin deniz tabanında olduğunun kanıtıdır dersin. Her yerde balığa rastlandınız. Anladın? Problem var mı? Cancağızım. Bunlara dikkat ediyorsun. Bu tür sorular karşına gelebilir. Ya da Türkiye'de linyit yataklarının bulunmadığı bölge yoktur. Bunun nedeni nedir? Linyit de üçüncü zamanda oluşmuş. Türkiye'de genel olarak üçüncü zamanda oluşmuş. O yüzden diyeceksin. Tamam. Türkiye dünya bor rezervinin yüzde yetmiş dördüne sahip. Yani tüm dünyadaki bor minerallerinin yüzde yetmiş dördü bizim ülkemizde. Neden? E çünkü Türkiye genç oluşumlu bir ülke. Üçüncü zamanda oluşmuş. E bor mineralleri de üçüncü zamanda oluşmuş. O yüzden diyeceksin. Tamam mı kuzum? Bak yani o yüzden soru çözmek önemli. Soru çöz burada Allah'ın izniyle fazlası ya da tam tersini sorabilir. Türkiye'de taş kömürü yatakları çok az neden diyebilir. Yine aynı aslında. Genç oluşumlu bir ülke olduğumuz için. Yani biz de birinci zamanda oluşan arazi az olduğu için nedir arkadaşım? Taş kömürü yatakları da azdır. Unutma. Var mı problem? Buna benzer sorular işte ne yapacaktır? Jeolojik zamanlardan karşına gelebilecek. Ben daha yüzlerce soru oluşturabilirim buradan da. İşte hepsini sana burada söylersem kitap satamayız <laughs> arkadaşlar. Tamam, o yüzden kitapta onlar da var. O yeşil kitap var ya sana gösterdiğim. Oradan mutlaka faydalan. Bir dahaki videoda arkadaşım nedir? Orojenez, yani dağ oluşumunu anlatacağız. Orada görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.